Benim açımdan daha önce de söyledim, hani buradaki ana ruhu çok iyi anlamamız lazım. Niye devamlı başkanlarımıza söz veriyorum? Çünkü onlar gerçekten evlerinde bizi seyreden vatandaşlarımız da şu anda diyalogtalar. Ve onların işte o miniklerimizin, o harçlarının, e, ne bileyim belki maaşlarının önemli bir kısmını vatandaşlarımızın şu anda yardım kampanyamıza vermelerini, vermelerine şahit oluyorlar. Bizi de sağ olsunlar şahit ediyorlar. Ne kadar güzel şeyler yaşıyoruz. Ee, dediğim gibi hani miktar benim için e, birdir bindir fark etmez. Bu akşam e, tabii ki şöyle bir gerçek var. Şu ana kadar zaten e, elimizden geldiğince birçoğumuz yardım da yaptı. Ve e, elimizden geldiğince tabii ki yapacağız da. Ama bu akşam içinde herkes bir şekilde işte omuz veriyor. Omuz omuza bu kampanyayı daha iyi yerlere taşımaya çalışıyoruz. Ben de kendi adıma bu arada e, yani Acun Ilıcalı olarak e, dört kızım için birer milyon T L ve kendimle beraber toplam beş milyon T L bu kampanya destek oluyorum. E, Bunu da söyleyeyim. Bundan sonra da olmaya devam edeceğim. Elimden geldiğince oradaki vatandaşlarımıza ben de her vatandaşımız gibi şu anda ben de destek olmaya çalışacağım.
Çok
Tabii ki bizim elimizden gelenler sınırlı olabilecek ama eminim ki bu ülkeden ortaya çok güzel şeyler çıkacak.